Selam sevgiler. Birleşmiş Milletler Örgütü bundan tam 72 yıl önce 2. Paylaşım Savaşı'nın hemen ardından 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni ilan etti. 10 Aralık'la başlayan hafta yıllardır İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası olarak anılıyor ve nereye bakarsanız hep aynı klişe cümleler karşımıza çıkıyor. Yani şifreli bir dil var ortada ve şifreli bir örgütlenme var. Küresel şifrecilerin en gözde şifrelerini şöyle sıralayabiliriz: İnsan hakları, özgürlük ve demokrasi. Şimdi bu çerçevede günün önemine binaen Birleşmiş Milletler Örgütü'nün ünlü İnsan Hakları bildirgesindeki bazı maddelere bir göz atalım. Birinci madde diyor ki bütün insanlar hür ve eşit doğarlar. ACABA? Bence hür olmayı da eşit olmayı da harcama gücümüz belirliyor. Cebimiz, cebimizde olanlar. İkinci maddeye bakalım. Herkes ırk, renk, cins, din, siyasal ya da başka herhangi bir ayrılık gözetmeksizin bildiride yazılı bütün haklardan ve özgürlüklerden yararlanma hakkına sahiptir diyor. Yine soru işaretleri. Bu süslü cümle kağıt üzerinde iyi duruyor ama tüm haklardan yararlanabilenler sadece dünya nüfusunun binde biri. Üçüncü madde sizi gülümsetecek. Yaşamak, özgürlük ve can güvenliği herkesin hakkıdır diyor. Ah, çok teşekkürler. De bunu Irak'ta, Afganistan'da, Bosna'da, Filistin'de, Suriye'de, Libya'da, Yemen'de ve dünyanın birçok köşesinde yok olup giden binlerce kişiden geride kalanlara söyleyin. Bakalım ne cevap verecekler. Dördüncü madde yine şaka gibi. Hiç kimseye işkence, zulüm, onur kırıcı ceza ya da işlem uygulanamazmış. Bunu ilk imzalayan Amerika milyonlarca sivili Vietnam kafeslerinde en korkunç işkencelerle katletti. El Garayip hapishanelerinde çırılçıplak soyulup yerlerde sürüklenen Iraklılar hala hafızalarda. Guantanamo'da kim bilir neler yaşandı, neyse geçiyorum maddeyi. Beşinci madde bakın ne diyor? Yasalar önünde herkes eşitmiş. Doğrusu tam olarak şöyle. Aslında her zaman birileri diğerlerinden daha eşitti. Altıncı madde tam bir riya örneği yine. Hiç kimse yasalara aykırı olarak tutuklanamazmış, alıkonulamazmış, sürülemezmiş. En korkunç işkenceler, tutuklamalar, kaçırılmalar, sürgünlerden ibaret siyaset hafızanızı biraz zorlayın, göreceksiniz. Ve benzer maddelerle devam ediyor bu bildirge. Herkesin özel hayatı, ailesi, konutu ve haberleşmesi yasayla korunmalıymış. <laughs> Öncelikle kendimi düşünüyorum. Değil mi? Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Üstelik de bu maddeleri yazan ülkeler tarafından, değil mi? İsveç, demokrasinin bayraktarı ve ona benzer ülkeler tarafından, Amerika tarafından, onların büyükelçilikleri tarafından TRT'deki işime son verilmişti.
Bu tabii en hafifi. Daha neler neler yapıldı. Kimsenin ne özel hayatı ne ailesi ne konutu korunabiliyor bu çağda. Artık herkesin nerede ne yapıldığı da yaptığı da biliniyor. Çünkü telefonunuzun yanında neden bahsederseniz o şey hakkındaki bilgiler ekranınıza düşüyor. Bir başka gülünç ötesi madde, herkes mal ve mülk edinme hakkına sahiptir. Herkes ha? Herkes. Yiyecek ekmek bulamıyor birçoğu dünya nüfusunun. Tabii o yiyecek ekmek bulamayanlar herkese dahil değil. Herkesin çalışma, işini özgürce seçme ve işsizlikten kurtulma hakkı vardır diyor. Aman ya Rabbim, bildirgeye bakın, alay ediyorlar bizimle. Ve bir başka madde, herkesin eğitim hakkı vardır, ilk eğitim parasızdır. Evet, kesin dalga geçiyorlar. Kölelik ve kulluk yasakmış. Bir maddede böyle. <laughs> Bugün Birleşmiş Milletler Örgütü organlarının raporlarına göre dünyada 10 milyon kadın ve kız çocuğu modern köle olarak yaşıyor. Toplam modern köle sayısı bilinen sayı 40 milyon. 30 maddeden oluşan bir bildirge bu. Hiçbir yaptırımı yok. Dünyada en çok çeviri yapılmış metinlerden biri olarak kağıt üzerinde kalmaya mahkum süslü bir metinden ibaret. Dünyanın efendisi olduğuna inanan bir avuç zalimi rahatlatmaya yarıyor sadece. Şimdi Birleşmiş Milletler dendiği zaman durmak gerek. Nasıl bir yapı bu? 200 küsur devleti içinde barındıran bir yapı. Aralarından 5 ülkenin karar alma hakları var. Diğerleri seyirci. Bu anlamda bazı yazarların tiye aldığı kadar var. Mesela Aytunç Altındal yazmıştı, sadece İsrail için 1078 adet kınama kararı başvurusu gelmiş ve hiçbiri kabul edilmemiş. Yani haksızlık ve hukuksuzluk bir kere, iki kere, üç kere değil binden fazla kere tekrar edilmiş. İsrail Birleşmiş Milletler'deki hakim beşlinin bence altıncısı ve Birleşmiş Milletler'in hakim güçleri İsrail'i tanıyarak zaten çifte standardın şahikasına çıkmışlardı. Dünyada sadece İsrail sınırları olmayan bir devlet olarak Birleşmiş Milletler Örgütü'nce kabul edilen bir ülke. Çete, malum ya bizim küresel çete öyle uygun görmüş. Kimdir bu çete diye soruyor birileri bu arada. Özetle dünya kaynakları ve gelirlerinin %70'ine sahip olanlardır. Küresel çete dediğimiz zaman silah, ilaç ya da uyuşturucu ve petrol gelirlerini ellerinde tutanlardır. Dünyayı kana bulayanlardır. Sonra da madde madde iyilik ve güzellikleri kağıtlara <laughs> yazanlardır. İşte bu çete ne isterse, hangi ülkeye müdahaleyi uygun görür, nereyi soymaya karar verirse Birleşmiş Milletler Örgütü'nün ağababaları onaylar, ya sessizce olanları izler ya da aktif olarak kan operasyonlarını yönetir. Libya mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararıyla bombalanmaya başlanmıştı.
Benim yakından izlediğim ve çok etkilendiğim Libya örneğine kısaca değinmek istiyorum. İnsan hakları kavramı ne yazık ki tüm işgallerin, kanlı operasyonların, darbelerin ve müdahalelerin de bahanesidir. En çarpıcı örneği Libya'dır. Şablonu hatırlatalım. Önce küresel medya çalışmaya başlar, çalışır. Ortamı hazırlayan haberler, gazeteler ve ekranları sarar. Muammer Kaddafi kendi halkına ateş açtı. Sivillerin can kaybı var. Bu katliamdır falan. Bir süre küresel medya mahfilleri bu sakızı çiğner. Sonra Libya İnsan Hakları Derneği, bu dernek meşhur o dönemden hatırlayacaksınız. Libya İnsan Hakları Derneği ortaya çıkar. Arkasına da 70 adet sözüm ona sivil toplum örgütü, insan haklarıyla ilgili örgütü filan toplar ve Libya olayına noktayı koyuverirler. Bu örgütler Libya'daki katliamın durması için Obama'ya, Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton'a ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'a o dönemde bir mektup yolladılar 2011'de ve dediler ki Birleşmiş Milletler Koruma Yasası gereği Libya'ya müdahale şarttır. Mektuplara göre Libya, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Beyannamesini tümüyle ihlal etmekteydi. İşte bu nedenle masumların hayatı korunmalı, derhal gereği yapılmalıydı ve R2R2P yani Responsibility to Protect yani koruma yasası uygulanmalıdır diyordu bu mektuplar. Mektubu imzalayanlar tüm dünyadan Amerikan istihbaratı suyunda olanlardı tahmin edebileceğiniz gibi. Başta Libya İnsan Hakları Derneği, Vietnam İnsan Hakları Derneği, Nijerya İnsan Hakları Gözlemcileri, Almanya İnsan Hakları Forumu, Somali Gençlik ve Demokrasi Merkezi, böyle 70 adet dernek, vakıf, Pakistan İnsan Hakları Komisyonu, Amerikan İslam Kongresi, 70 örgüt küresel çetelere vicdan ve cüzdanlarıyla bağlı 70 örgüt ama. Libya'yı paramparça etmek için yola çıktılar. Ve Libya İnsan Hakları Derneği Başkanı Sliman Boşuguir, Libya'nın bombalanması için üretilen yalanların hiçbirini ispatlayamadı ve buna rağmen nasıl 70 sivil toplum örgütünün desteğini alabildiği sorulduğunda şöyle dedi: Bunun temelinde sıkı işbirliği içinde çalışan bir ağ vardır. Gerçekten doğrudur. Ağ söz konusu. Bu ağın faaliyeti sonucu Libya'da 50 bin kişi öldü. 2016'da da Libya İnsan Hakları Derneği Başkanı kendisi ortadan kaldırıldı. Birdenbire ölüverdi. Libya'nın doğalgazı ve petrolüne üşüşen çakallar halen biliyorsunuz çekişiyorlar. İngiliz Shell, BP, Fransız ve İtalyan petrol şirketleri, Amerika'nın şirketleri kan denizinde birbirini yemeye devam ediyor. Birleşmiş Milletler Örgütü de bakıyor. Paylaşımlar da sürüyor. Birleşmiş Milletler Örgütü'nün masumiyetine inananlar varsa, gelmiş geçmiş genel sekreterlerin daha önce nerelerde ne gibi görevlerde bulunduklarını mutlaka araştırsınlar. Genç kardeşlerime buradan rica ediyorum, bu araştırmadan geri durmasınlar. Mutlaka Birleşmiş Milletler Örgütü ve bağlı örgütleri araştırsınlar. Çok ilginç bazı verilere ulaşacaklardır.